Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ONburda Robotik olarak hazırlamış olduğumuz Arduino Scratch modülü üzerinde bulunan buzzer'ın nasıl çalıştığını öğreneceğiz. İlk olarak mBlock programımızı açıyoruz. Ardından bağlantı sekmesine gelerek seri port bağlantımızı kontrol ediyoruz. Burada hangi portu kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Biz C O M beş portunu kullanıyoruz. C O M beşi seçtik. Daha sonra kartlar sekmesine gelerek kullanmış olduğunuz Arduino kartı buradan seçeceksiniz. Arduino Uno'yu seçiyoruz. Şimdi gelelim kodlama bölümüne. Robotlar bölümüne gelerek kütüphanemize geliyoruz. Burada ilk örneklerimizi kendi kütüphanemizde yapacağız. Daha sonra örneklerimizi ise Arduino'nun kendi kütüphanesi üzerinden yapacağız. İlk önce kendi kütüphanemize geliyoruz. ONburda Scratch modülü kütüphanesi altında buzzer ile ilgili iki tane blok var. Bunlardan bir tanesi mini hoparlör, yani buzzer'ı çal ve sustur olarak geliyor. İkincisi ise sesin yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Yani ses şiddetini değiştirebiliyoruz. Bu iki örneğimizle ilgili küçük örnekleri yapalım. Daha sonra bir de üst taraftan kendi kütüphanesi üzerinden işlem yapacağız. İlk olarak çal dediğimizi durduralım burada. Ne yapacağız? Scratch modülü kütüphanesini alıyoruz arkadaşlar. Scratch modülü programını aldıktan sonra burada sürekli olarak tekrarlasın. Neyi tekrarlayacak? İlk önce çalacak. Daha sonra küçük bir süre bekleyecek. Bunu artık bir saniye yapabilirsiniz veya sıfır nokta iki saniye gibi kısa bir süre verebilirsiniz. Ardından ne yapacak? Susacak. Yani sıfır nokta iki saniye çalacak, sıfır nokta iki saniye susacak. İlk örneğimiz bu şekilde olsun. Sağ tuş Arduino yükle diyorum ve Arduino yükle butonuna tıklayarak kodların Arduino karta yüklenmesini bekliyorum. Evet, kodlar Arduino karta yüklendi ve uyarı sinyalimizi şu an duyuyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır nokta iki saniyelik bir ses sürekli olarak çalıyor, susuyor, çalıyor, susuyor. Şimdi arkadaşlar şunu temiz bir Arduino yükle diyelim. İçerisinde kod olmadan. Evet, boş bir kod yükleyelim ki ses çıkmasın. Biz de kendi kodlarımızı yeniden yazabilelim. Birinci örneğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğimizde ikinci bloğumuza bakalım. Robotlara geliyorum. Kütüphanem içerisine geliyorum. Buradan sesimizi ayarlayacağız. Bu ilk başta ayarlayabiliriz veya aralarda da ayarlayabiliriz. Biz bu örneğimizde ilk başta ayarımızı verelim. Yani ilk başta sesimizin şiddeti yüz elli olarak ayarlansın. Daha sonra sürekli olarak zaten bu yüz elli şiddetinde kullanacağız. Şimdi ne yapalım? Bir de buton kullanalım. Daha önceki derslerimizde öğrenmiştik buton nasıl kullanılıyor. Buradan eğer ise değilse'yi alıyorum. Eğer diyeceğim buton basılı ise ne yapsın? Hoparlörümüz çalsın. Ama buton basılı değilse şu şekilde ne yapsın? Hoparlörümüz yani buzzer'ımız sussun. Tek bir buton ile buzzer'ı kontrol edebiliyoruz ve ilk kodumuzla da ses şiddetini ayarlıyoruz. Şimdi Arduino yükle diyerek kodlarımın Arduino karta yüklenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, kodlar yine yüklendi Arduino karta. Buton bire basalım.
Ses çalıyor. Bıraktığımızda düşük. Evet, çalıyor, susuyor. Çalıyor, susuyor arkadaşlar. Şiddeti de yüz elli olarak ayarlamıştık. Şimdi gelelim üçüncü örneğimize. Üçüncü örneğimizde artık Arduino'nun kendi kütüphanesine gideceğiz. Burada şöyle dokuz ses tonunu C dört notasında yarım vuruş çal diye bir blok var. Burada arkadaşlar C dört yazan yerdekiler notaları ifade ediyor. Buradan da vuruşlarını görebiliyoruz. Yani yarım vuruş, çeyrek vuruş, sekizde bir, tam, çift ve sıfır olmak üzere vuruşlar var. Bunları da buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şunları şöyle silelim. Hoparlörümüzün ses şiddetini de silelim. Sürekli olarak ne yapalım? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re olarak böyle notalarımızı çalalım arkadaşlar. İlk baştan do ile başlayacağız. Tabi burada dokuz ses tonu dediği yere biz Arduino'ya hangi pini kullanıyorsak onu seçeceğiz. Burada buzzer'ın üzerinde de pini yazıyor arkadaşlar. on birinci pini kullanıyor. O yüzden burayı on bir olarak seçiyorum. Yani on birinci pinde C dört notasını yarım vuruş çal diyorum şu anda. Ne dedik? C dört do oluyor. Kopyalıyorum. Tabi aralarda birazcık beklemeler atmamız gerekir. Şöyle birazcık bir saniye kadar beklesin. C dörtten sonra harf sırasına göre gidebiliriz artık. D dört diyeceğim. Bu do'dan sonra R geliyor. D'den sonra E'ye gidiyoruz. E dört, F dört, G dört. Şimdi arkadaşlar G'den sonra harf yok. En baştan A'ya dönüyoruz. Hemen buradan A dördü bulalım. A dört, B dört. Bu şekilde arkadaşlar Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si olarak kodlarımızı yazıyoruz. Tabi bir de ne var? En son bir tane daha Do var. Bu nedir? İnce Do. En baştaki kalın Do, ikincisi ince Do oluyor arkadaşlar. Bunda da ne yapacağız? C dört kalın. Kopyalıyorum aynısını bir daha. Bir de C beş ekliyorum buraya. C beş de arkadaşlar bizim ince do olarak kullandığımız nota. Bu şekilde notalarımızı yazdık. Şimdi Arduino yükle diyerek kodlarımın Arduino kartı yüklenmesini bekliyorum. Evet, kodlar yüklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek tek notaları veriyorum. Evet, kodlarımız bu şekildeydi. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Hemen bir boş kod yükleyelim buraya ki ses sussun. Biz gelecek örneklere devam edelim. Evet, buzzer'ımız sustu arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimiz bir tane melodiyi çalacağız. Bu uzun olduğu için ben direkt hazır yaptım. Onu göstereceğim size. Dosyaya geliyorum. Projeyi yükle diyorum. Ve bak postacı geliyor olanı açıyorum.
Tamam diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar videoyu durdurup buradan notaları tek tek yazabilirsiniz. İşte G dört, F dört, G dört, A dört bu şekilde notalar ve vuruşlarımız da değişik arkadaşlar. Çeyrek, yarım veya tam vuruş olarak ayarlıyoruz. on birinci zaten kullanmış olduğumuz pin. Bir saniye bekleyip aynısını tekrar edecek. Burada arkadaşlar notaları kullanarak bak postacı geliyor şarkısını söylemiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Aynısını kodu yazdık. Arduino'ya yükle diyorum ve kodların Arduino karta yüklenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, sesi duyuyorsunuz. Bak postacı geliyor şarkısını notalarıyla çalıyoruz. Tamamdır arkadaşlar, bu örneğimizde bu kadar yapalım. Şöyle yine boş bir kod yüklüyorum. Tamam, buzzer'ımız sustu arkadaşlar. Şimdi en son örneğimiz. Bu örneğimizde bizim kapı zillerimizle ilgili olacak. Yani hepimizin evlerinde kapı zili var. Birincisi ilk girişteki, yani binanın girişindeki kapı zili. İkincisi ise arkadaşlar dairemizin kapısında olan zil. İki tane zili farklı şekillerde çalıyoruz. Şimdi bununla ilgili örneğimizi yükleyelim. Dosyaya geliyorum. Projeye yükle diyorum. Ve iki zil olanı seçiyorum. Bu şekilde kodumuzu açıyoruz. Yine bunda da uzun notalar olduğu için bu şekilde ekliyorum. Yine durdurup ekleyebilirsiniz. Yani yazabilirsiniz. Birinci buton basıldığında arkadaşlar burada görmüş olduğunuz notaları çalacak. Aralarda küçük bir beklemeleri var. Birinci buton bu şekilde. Şimdi ikinci butona geliyorum. İkinci butonda da yine bak postacı geliyor şarkısını çalıyor. Yani birincisi daire kapısı, ikincisi bina kapısı olabilir arkadaşlar. Kodlarımız bu şekilde. Arduino yükle diyerek kodlarımın Arduino kartı yüklenmesini bekliyorum. Evet, yüklememiz tamamlandı. Şimdi basalım. Birinci butona basıyorum. Evet, zilimiz bu şekilde. Şimdi ikinci butona basıyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki buton ile iki farklı zili çalmış olduk. Bu şekilde de buzzer ile ilgili örneklerimizin sonuna geldik.